Efendim, programımız an itibariyle tekrar başladı ve ilk adayımız Nevzat Bey ile devam ediyoruz alkışlarla. Hoş geldiniz. Buyursunlar Nevzat Bey. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ay nerenizden başlasam konuşmayı bilemedim. Saçları mı desem, göğüsteki kartal, kartal mı o? Kapamayın kapamayın. Kartal mı şahin mi atmaca mı?
Kartal. <laughs>
Kartal. Dövme mi desem, bir tarz bir tarz, aman ya Rabbim. Bursa'dan geldiniz. Hoş geldiniz.
Bursa'dan, İznik'ten. Hoş bulduk.
Bursa İznik'ten gelmiş, 30 yaşındaymış efendim Nevzat Bey. Aslen Sakaryalı. Bir kez evlenmiş, 10 aycık evli kalmış. Ne oldu, niye o kadar kısa sürdü?
Ya konuşmuyorum yani ben.
Nasıl konuşmayalım?
<laughs> Ya yok, o konulara girmek istemiyorum ben şimdi.
Girelim girelim, merak edecek şimdi size gelecek adaylar.
Ya aday boşandık, geçinemedik.
Niye boşandınız?
Yani biraz kapasite meselesi yani, geçim anlaşamadık yani.
Geçinemediniz. Kapasite meselesi.
Annesi biraz problem yani. Anlatabiliyor muyum?
Problem, kayınvalide problemi mi?
Ya problem işte pek yani kız dediğim pek anneci olmayacak, anlatabiliyor muyum?
Aa, anladım. Aa, pek anneci olmayacak.
Anneci olmayacak. Babacı olsun. Ya babacı olsaydı olurdu, problem olmaz.
Kayınpederden dert yok diyorsunuz.
Ya anneci oldu mu problem olur. Yani bağlı olabilir de bağımlı olmayacak.
Annece yakın mı oturuyorsun? Ha, bağımlı mıydı sizin eşiniz?
Anlatabiliyor muyum? Ya anladınız siz ne demek istedim. Ha, fazla konuşmak istemiyorum. Ya.
<laughs> Çok iyi. Ne iş yapıyorsunuz?
Mermer sektöründeyim.
Mermer sektöründesiniz.
Ekmeği taştan çıkartırım.
Çok güzel. Ekmeğinizi mermerden çıkartıyorsunuz adeta.
Evet.
O dövmeyi sorabilir miyim? Beşiktaşlı mısınız?
Beşiktaşlıyım. Kalıcı dövme o.
Aa, kalıcı dövme.
Çok eski bir
Kara kartal yaptınız yani.
Kartal, evet.
Ne zamandır var o?
7-8 sene oluyor.
7-8 sene. Acımadı mı göğüs nahiyesi?
Çok acı, çok acı. Acı.
Acıdı.
Ya bunu yaptırman için çılgın olman lazım yani.
Siz çıldırıyorsunuz herhalde Beşiktaş için.
Yok ya, çıldırmak değil de biraz çılgın birisiyim yani, manyak birisiyim yani. <laughs>
Biraz şey yapayım ben, bir mesafe olsun. Peki. <laughs> Liseyi de bitirmemişsiniz.
Ya hayır ya, uzun hikaye anlatmayayım.
Gene bir çılgınlıktan mı ya? Aa, o da uzun hikaye, onu da anlatmayın. Ne anlatmak istersiniz? Mermerlerden konuşalım.
Ya ben nasıl birisiyim, nelerden hoşlanırım, ne yaparım, nasıl bir kız isterim, onun için ne yaparım, onu ben kısaca özetleyeyim.
Granit, mranit. Ha. Tabii tabii, buyurun.
Ben kankiyle beraber akşam mesela arabada,
Kanki mi?
<laughs> kankim karşıda,
Kankiniz mi burada? Hoş geldiniz Kanki Bey.
<laughs> onun arabasıyla
Nasılsınız? Ha. Onunla beraber ne yapıyorsunuz?
limona çekeriz, limona çekeriz, yabancı müzik dinleriz.
Limana. Oo.
İşte kadehimi Paris Hilton'a kaldırır, Ibiza'ya karşı içerim.
300 500 300 500.
Arkasından bir şarjör mermi boşaltırım, motive olurum yani.
Şaka yapıyor olmalısınız.
Yo ciddiyim, hoşuma gidiyor yani, o şeyim var.
Nasıl? Aa, yanlış bir şey yapıyorsunuz.
Öyle. Yo doğru bir şey yapıyorum. Niye?
Kesinlikle karşıyız o şekilde olaylara.
Ne demek o?
Ses gelmiyormuş sizin bu arada.
Ses gelmiyor bu.
Ses gelmiyormuş.
Ha.
Birazcık daha yüksek sesle konuşabilirseniz. Saç ne zamandır böyle?
100 bayağıdır böyle.
Bayağıdır böyle.
Evet.
Ha. Emo musunuz siz?
Ya yaban ya
Emocu musunuz? Nesiniz? Emo musunuz siz?
gördüğün gibiyim işte. <laughs> Hangi gruba gibi?
Gördüğüm gibi.
Ya şarap gibi erkeğim işte. Yani su cinsinden değilim. Hani yemekte su içersin, saf tat, yani tatsız gelir ama şarap içersin tatlı gelir. Anlatabiliyor muyum? Öyleyim ben.
Meyve yani meyvemsi aromatik bir şarap olsa gerek.
Ya öyleyim. Hızlı ve öfkeliyim. Çok da ateşliyim.
Hızlı ve öfkelisiniz.
Yani öyle.
O filmi sizden sonra çektiler zaten, ben biliyorum.
Bilmiyorum yani. <laughs>
Fast and Furious mıydı neydi? Ho Nevzat Bey.
Ya öyleyim.
Bir de çocuğunuz varmış sizin.
Var. Var. 2 yaşında.
Kaç yaşında?
2 yaşında.
Size bakınca hiçbir baba şeyi göremiyorum ama profili. 2 yaşında.
2 yaşında.
Nerede?
Annesinde de alacağım 5 yaşında falan.
5 yaşında alacaksınız.
Aha.
Niye?
Ya bende kalmasa daha doğru olur yani.
Şimdi niye kalmıyor sizde?
Şimdi ya öyle gerekiyor. O mahkeme hesabı ona verdi, öyle kalıyor yani.
Mahkeme velayetini verdiyse nasıl alacaksınız tekrar?
Ya dava açacağım, alacağım.
Dava açacaksınız.
Ya pek konulara girmeyelim. Yani
<laughs> O konulara girmeyelim. Peki peki. Evet, siz nasıl birisiniz o zaman?
ben nasıl birisiyim?
Kendinizi anlatın biraz daha.
Ben müzik, yabancı hit müzik dinlerim.
Müziği seviyorsunuz.
Ben Türk müziği dinlemem yani.
Yabancı hit müzik, Türk müziği dinlemiyorsunuz.
Evet. Yarış motoruyla surat yapmayı severim. Dans etmeyi severim. Kopmayı severim. Tekno dans.
Motor kopmayı siz bayağı kopmuşsunuz ya.
Evet.
Tekrar bağlayabilecek miyiz acaba? Evet.
Gelecek kız 10 numara olması lazım. Çünkü benim çok sevgililerim oldu.
10 numara.
Geçti. 700'ü geçmiştir. O yüzden gelecek kız 10 numara olması lazım. Onu anlatabiliyor muyum? Onun için F-16 savaş uçağında kapışır geçerim. Onun için bu dünyanın canını okurum. Onun için İstanbul'u taksitle varsa satın alırım. Onun için kırmızı düğmeye basarım. Ama 10 numara olması lazım. Anlatabiliyor muyum?
Yetişemedim. Ne yapıyormuş? İstanbul'u satın alıyormuş. F-16 ile diye geçe kapışır geçermiş.
Kapışır geçerim. Kırmızı düğmeye basarım.
Kırmızı düğmeye basarsınız.
Bu dünyanın canını okurum.
Oo.
Ama 250 yıl yaşarım, ölmem ona baktığım zaman. O da bana baktığı zaman, ben onu öptüğüm zaman makyaja gerek yok. Siz yaparsınız makyaj, o yapmasına gerek yok. Yaşlanmaz, gençleşir.
Bu oğlan kendini yakında minareden aşağı.
Biraz daha yüksek sesle konuşursanız duymuyor.
Görüyor musun? Ya ben öyleyim yani. Ters gelebilir, itici gelebilirim ama ben açık sözlüyüm, öyleyim.
Anneniz babanız nerede?
İzlikteler.
İzli, beraber mi yaşıyorsunuz?
Vallahi öyle gibi yani.
Gibi nasıl oluyor? Arada eve gidiyorsunuz.
Ha işte öyle bir şey.
Onun dışında arkadaşlarınızla falan kalıyorsunuz herhalde.
Ya işte öyle bir şey.
Evlenebileceğinizi düşünüyor musunuz siz de cidden?
Düşünüyorum ben. Tabii, o ne demek?
O hey o.
O tabii.
A hey o hey.
<laughs> Ne demek?
Anladım. Bir tam neyse.
Ya şimdi ya ne bileyim ben Açık sözlüyüm yani. Dobra birisiyim. Yani öyleyim yani.
Baya baya evet.
Ben fazla konuşmayı yorum.
Peki korkmaz mı hanımlar şimdi böyle F-16 ile kapışırım, İstanbul'u taksitle alırım, kırmızı düğmeye basarım, yeşil kabloyu keserim, havuçtan bomba yaparım falan.
Ama 10 numara olacak. Hayır. Hayır öyle değil. Şimdi 10 numara olacak ki ben onun için F-16 ile kapışır geçerim yani.
MacGyver gibi.
300 kilometre gecelere dalarım.
Var mı uçuş brövesi falan?
Tak 2005'te uçakla geçtim ben uçağa. Bir kız için. Her neyse girmek istemiyorum.
Bir kız için uçakla geçtiniz.
Uçağa geçtim yani.
Uçağa geçtiniz.
Evet. F-16'yı da geçerim.
Kendi kanat gücünüzle mi?
Ya. <laughs> Anlatamıyorum ya ben yani.
Yok yok, ben çok iyi anlıyorum da sizi.
Ya fazla dalmak istemiyorum ya. Ya öyle birisi gelsin ki böyle 10 numara olacak. Çünkü benim çok yani çıktığım kızlar 10 numaraydı.
Nasıl birisi olacak peki evleneceğiniz? Nasıl olacak mesela?
Rus, Ukraynalı çok kızlarla çıktım ben. Açık sözlüyüm ben. Yani telefon gelip de bağlamasınlar. Şimdi şu var, hayır olabilir. Yani bekarken olacak, normaldir yani.
Onlar ayrı. Evlenilecek hanımda neler arıyorsunuz?
Ya 10 numara gelecek ki işte ben dedim ki ben onun için bu dünyanın canını okuyayım, kırmızı düğmeye basayım. Yani İstanbul'u taksite verseler korkmam, satın alırım. 250 yıl yaşarım. Onu gördüğüm zaman
Doktorunuz ne diyor bu konuda?
<laughs> ya bu da var ya. <laughs> Ya ben fazla yorum yapmayı sevmem.
Anladım. Kaç yaşlarında olabilir hanımefendi? Zor gerçi de gene de sorayım ben adettendir diye.
Ya şimdi yaş kriterim yok.
Yaş kriteriniz yok.
Ha şöyle de olabilir. Yani 50 de olur. Ama durumu iyi olur. Bak öyle bir kriterim de var yani. Durumu iyi olur, öyle de olur. Alırım.
Sizin niyetiniz gerçekten evlenmek mi? Biz sizi yetenekler bölümüne alalım, stand-up falan yapın siz.
Evlenmek ciddi. Hayır hayır. Hayır çok ciddiyim ya. 50 de olur, önemli değil.
Ben de çok ciddiyim.
Ama durumu iyi olması lazım.
Durumu iyi olacak.
İki kriterim var tabii. Bir, ya şöyle böyle 2000 lira gelirim var.
Sizin durumunuz iyi mi? Ha siz zengin bir hanım bulayım. Hem güzel olsun hem de bana baksın.
Yok baksın değil. Yani yok ya şey ya beni anlayan anladı, anlatabiliyor muyum mesajı?
Ne yapacaksınız durumu iyi olacaktı o zaman? Ben hiç zannetmiyorum. Hiç ihtimal vermiyorum ama hani ne yapalım format gereği soracağız biz de. Yaş kriteri de yokmuş.
Ya ben
Evlenmiş boşanmış olabilir mi hanımefendi?
olabilir. Ya ben yorum yapmayı sevmiyorum.
Olabilir.
Konuşmak fazla tartışmayı sevmiyorum.
Yorum yapmayı
Çünkü ayrılık oluyor.
ayrılık oluyor.
Ben çekerim saçlarından. Çeker öperim.
Nereye ha çeker öp.
Tek olursa olay biter yani. Çözüm budur yani. B planı. Yani açık söylüyorum.
Şu son söylediğinizden dolayı canlı yayında olduğunuzu size bir kez daha hatırlatıp özür dilemenizi rica edeceğim.
Öyle mi? Ha, pardon tamam. Pardon özür dilerim. Kusura bakmayın tamam. Özür dilerim tamam.
Sizin akli melekelerinizin çok yanında olduğunu açıkçası düşünmüyorum.
Ya sen de böyle konuşuyorsun var ya. <laughs>
Gerçekten düşünen varsa arasın bizi evlenmek için beyefendiyle.
Ya var ben şöyle bir şey var.
Yani sizin anlatma tarzınız, yani şöyle bir şey yaşıyor olabilirsiniz.
Ya demek istediğim nokta şu. Hayır bir dakika şimdi şöyle.
Kendi çapınızda, kendi <laughs> doğrularınızla, kendi zeka seviyenize göre yaşıyor olabilirsiniz ama hani şimdi canlı yayındayız ya, onun için birazcık dikkat etmeniz gerekiyor.
Anladım anladım. Ya ben biraz açık söylüyorum.
Buyur Cemal abi.
Nevzat Bey hoş geldiniz. Siz buraya evlenmek için mi geldiniz yoksa kendinizi tanıtmak için mi? Anneniz kaç yaşında? Onu önce soralım.
60 falan.
60 falan. Yaş kriteriniz yok. 60'da olsa evlenecek misiniz?
Ya o kadar değil yani.
Yaş kriterim yok dediniz, 50 de olur dediniz.
50 olabilir yani geçmesin de.
Yani bakın Nevzat Bey, Türkiye'de yaşıyorsunuz ve belli örf, gelenekler, görenekler, adetler vardır, toplumsal kurallar vardır bazı.
Ya ben neden dedim? Ya olabilir. Yurt dışından olabilir. Bodrum, Antalya tarafı olabilir.
Tabii kendi içinizde bunları dediğim gibi yaşayabilirsiniz ama burada biraz dikkat ediyoruz.
Anladım.
Anladınız mı?
Ya bana şimdi herkesin doğru geldiği bana ters geliyor.
Farkındayım.
Benim yani doğrum onların yanlışı, anlatabiliyor muyum?
Büyük ihtimalle.
Ha, bir gün Türk genci benim gibi olur ama 300 yıl sonra, belki 100 yıl sonra yani.
Biz size yetişemeyiz.
Yani yok yetişemezsin.
Gerçekten biz biraz zor yakalarız sizi gerçekten de.
Tamam.
Yani
Ya ben
bence ben şöyle bir şey yapalım. Sizin için çağrıda bulunalım.
bulunalım tamam.
Ola ki hakikaten sizi ciddiye alıp da evlenmek için gelen olursa ağırlarız burada tabii. 0212 300 0505 telefon numaramız, 3004 SMS hattımız biliyorsunuz.